Ediyor. Silahlar patlıyor. İnanamazsınız. Korkarak girdim içeri. Kesin dedim cinayet var, bir şey var dedim. Oyunumuzun adı PARKTA ÖLMEK İÇİN Tuhaf. Aa yine arkadaş.
Evet, silah sesleri.
<laughs> Silah sesi. PARKTA ÖLMEK İÇİN TUHAF BİR GECEYDİ. Oyunumuzun adı bu. Ali Erzurumlugil yazmış. Arkadaşlarımızla biraz sonra sahnede hayat verecekler. Vallahi elim ayağım titreyerek girdim. Ya gerçekten dedim cinayet bir şey var içeride herhalde, kötü bir sürpriz oldu benim için. Arkadaşlar çok ilginçmiş bu oyun, kaçırmayın derim. 23'ünde Hilltown seyirlik sahnedelermiş.
Evet.
Hilltown AVM'de.
Evet.
23
Bekleriz.
Bunu hemen unutmadan söyleyelim size.
Şubat'ta. Ha, evet.
Hocam ne yazdınız ya, böyle patlıyor silahlar milahlar. Bir kere şey dekor, urganlar falan şöyle açılsak da biraz sonra görüntüler vereceğim ben size arkadaşlar, göreceksiniz.
Evet.
İlginç, harika bir şey dekor olmuş. Kutluyorum. Ne yazdınız? Bu cinayetler bir şeyler var kesin.
Bu dekorumuzu öncelikle söyleyeyim ben. Bizim yönetmenimiz Yakup Kadri hocamız bunu tasarladı ve oyunu
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Yok kendisi bugün aramızda.
Evet.
yönetti. Kendisini çok seviyoruz. Oyunumuzda genelde dünya kadınlarının çığlıklarını anlatmaya çalıştık.
Ha, kadın üzerine.
Evet, kadın üzerine.
Siz kötülük yapan erkekler misiniz?
Pek sayılmaz.
Ha.
<laughs>
İki kadın, bu kadar mıyız kadro?
Evet, 4 kişilik bir kadro,
Evet, 4 oyuncu.
Evet.
4 tane oyuncu var. Bir adam var, bir Doğan var, Canan var ve kadın var oyunumuzda.
Evet. Kadın var.
Karakterler bunlar.
Bunlar.
Hı hı.
Söylemek istemiyorsunuz. Muamma var, cinayetler var.
Spoiler vermeyelim tabii.
Evet, sonunda çok...
Arkadaşlar oyunu açmıyorlar ama cinayetler, bir şeyler bir şeyler var.
Sürpriz sonu var.
<laughs> Şu anda bile silahlar var. İsimlerimi söyleyelim lütfen.
Evet, ben Yasemin Arık, Canan rolünü oynuyorum.
Evet.
Ben Ali Hocaoğlu adamı oynuyorum ben bu oyunda.
Oynuyorsunuz.
Sinem Güneş kadın rolündeyim.
Evet.
Ben de Ali Erzurumlugil Doğan'ı oynuyorum.
Oynuyorsunuz, hayat veriyorsunuz. Aynı zamanda da yazdınız.
Evet.
İyi. 23'ünde tekrar kaçırmayın arkadaşlar.
Bekliyoruz.
Evet, bekleriz.
İlginç bir oyun olduğunu söylüyorlar. Ben görüntü vereceğim size biraz sonra. Ayrılmayın derim. Arkadaşlar kutluyorum. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür
Çok teşekkür
Çok teşekkür
ederiz.
Alkışlarınız bol
ederiz.
Sağ olun.
olsun. Tiyatrolarımızı boş bırakmayalım.
Evet.
Evet, bekleriz.
Gözlerime bak. Gözlerime bak. Ne olur, ne olur, ne olur. Sen kimsin lan? Ha? Yaklaşma. Yaklaşma bana. Yaklaşma yoksa ateş ederim.
Tamam, tamam. Tamam.
Derin birer birer uzaklara gittiği, deliler gibi kaçıştığı yer. Neresi? Sözcüklerin düşüp kaybolduğu boşluklar. İnsanların içindeki derin uçurumlarda ne çok sözcük kaybolmuştur biliyor musunuz?
Burada. Kafamı buluyorsunuz benimle ha?
Dolaşıyorum.
<laughs> Yok ya.
Söyle. Sahi, bavulumu gördünüz mü acaba?
Göründüğünü biliyorum ama aslında birini bekliyorum. Seni görünce de belki yardım edebilirim diye düşündüm.
Ya de...
Belediye otobüslerindeki arka boşluklara ilerler gibi.
Bazen başımıza bir şey geldiğinde önce onun kötü olduğunu düşünürüz ama zaman geçtikçe iyi ki öyle olmuş demeye başlarız.
Ay yeter be. Bu muhteşem açıklamaları hak edecek ne yaptım acaba ben ha?
Şey görüyor musunuz ya, uğursuz geldi. Aslında cüzdanlarım için ayrı bir çanta almak istemiştim.
Ah.
Yine beni taciz etmeye yeltenince elime aldığım ütüyü kafasına indiriverdim.
Anahtarlarım yok. Anahtarlarımı bulamıyorum. Hiç kimseye söylemedim. Kimseye. Beni sorup soruşturmuşlar. Bir akşam iş yerinden eve döndüm. Babam beni yanına çağırdı. Hepi topu bir çanta dolusu eşyam vardı. Onu da toplatmış. Etmişiz gibi be. Ulan hiç duygumuz yokmuş da yaşamıyormuşuz gibi. Sanki insan değilmişiz gibi, insan değilmişiz gibi.